Sıcak ve soğuk servis ve muhafaza, bir kritik kontrol noktası. Gıdalar pişirildikten veya hazırlandıktan sonra en güvenli yol hemen servis edilmesidir. Sıcak ve soğuk bekletme aşamasında gıdalarda bakterilerin üremesini durdurmak için yemeklerin iç sıcaklıklarını tehlikeli sıcaklık aralığının dışında tutmak ve bekleme süresini en aza indirmek gerekmektedir. Servis aşamasında gıdanın tüketime hazır olduğuna ve bu aşamadan sonra gıdanın güvenli olması için başka hiçbir işlem yapılmayacağına dikkat etmek önemlidir. Büfe gibi açık yiyecekler servis ediyorsanız, müşterilerin yiyeceklere kendileri dokunması ve bunları kirletmesi gibi ek bir riske sahipsinizdir. Yemek servisi, sürekli dikkat ve yerinde kontroller gerektiren bir alandır. Sıcak servis ve muhafaza. Sıcak muhafaza işlemi banket arabalarında veya benmarilerde yapılmalıdır. Benmari veya banket arabaları kullanılmadan en az yarım saat önce açılmış olmalıdır. Bu şekilde kullanım zamanı geldiğinde ekipmanın iç sıcaklığı istenilen seviyeye gelebilmesi sağlanır. Yemeklerin iç sıcaklıkların en az altmış üç derece olması gerekmektedir. Benmari ve banket arabalarının sıcaklık ayarı yetmiş beş ila seksen beş derece arasında olması gerekmektedir. Sıcak servis ve muhafazada toplam bekleme süresi iki saati geçmemelidir. Gıdalar küçük porsiyonlarda veya küvetlerde hazırlanırsa sıcak bekletme daha etkili olacaktır. Sıcaklığın, gıdanın her noktasına dağılması için zaman zaman karıştırılması gerekmektedir. Sunum kaplarının üstleri, bulaşma, akma, soğuma gibi risklere karşı kapatılmalıdır. Teşhir üniteleri veya benmariler aşırı doldurulmamalı, yemek servisi boyunca ünitelerin yiyecekleri yenilenmelidir. Azalan küvetlerin üzeri tamamlanmamalı, küvetler yenileriyle değiştirilmelidir. Soğuk servis ve muhafaza. Pişirildikten sonra soğuk olarak servise sunulan gıdalarla, pişirilmeden servise sunulan gıdalar uygun sıcaklıklarda dört derece soğuk odalarda, buzdolaplarında veya soğutuculu ekipmanlarda servise çıkmayı beklemelidir. Servis sırasında soğuk yemeklerin iç sıcaklıkların en fazla sekiz derece olması gerekmektedir. Servis sırasında ve soğuk muhafazada toplam bekleme süresi dört saati geçmemelidir. Soğuk muhafaza sırasında ürünlere olabilecek bulaşmaları engellemek için yemekler uygun kaplarda ve ağzı kapalı muhafaza edilmelidir. Soğuk tutmayı kolaylaştırmak için küçük porsiyonlarda veya küvetlerde çalışılmalıdır. Büfedeki yiyecekler, gıda alerjisi olan müşterilere bilgi sağlamak için gıda maddelerini ve uygun olduğunda bileşenleri tanımlayacak şekilde etiketlenmelidir. Ayrıca yine alerjisi olan misafirlere bilgi vermek için menülere etiketlemeler yapılmalıdır. Sıcak ve soğuk muhafaza ölçümleri yapılmalı ve kayıt altına alınmalıdır.